Coğrafi konumuyla doğanın güzelliklerini ve şehir hayatını bir arada sunan yöresel lezzetleriyle saray mutfağının gözdesi olmuş, güçlü sanayisiyle gurur duyan Kocaeli'ndeyiz arkadaşlar.
Biz Büyükşehir Belediyesi olarak 148 tane değerimizi kitaplaştırdık. Sizlere Karamürsel sepetimiz içerisinde inşallah sunacağız.
Karamürsel sepeti diye de bir şey vardır, evet. Sizden bugün Kocaeli'nin yöresel yemeklerini istiyoruz.
İlk takım oyununu 1-0 önde geçirdik. Bugün de 2-0 yapmak istiyoruz.
Hadi geçe.
Yapalım. Okey.
Kaybetmek istemiyorum. Önümüzdeki iki oyunu da almak istiyoruz.
Evet, biraz hava alsın hadi. Yavaş yavaş.
Hop.
Hop.
Bir.
Hop.
Dartı var, hindi var, mancar var, sütlü Nuriye var.
Hamur işi ağırlıklı yemekler ama biz bu oyundan çıkacağımıza eminim.
Oğlum karşı var ya, daha hiçbir şey yapmamış.
Abi bu süt müt değil ya. Buna nişasta falan mı girdi?
İki takımın ikişer yemeğinde problem var ilk kez.
Sağ altında, bu tarafta. Hoy! Vay!
2 milyon nüfuslu Kocaeli adına hoş geldiniz diyoruz sizlere.
Dartının 3 tane kuralı var. Taşırmayacaksın, sardırmayacaksın, sürekli karıştıracaksın.
Karıştıracağız.
Evet.
Hindi çok meşhur.
Hindimiz meşhur.
Ayvamız bayağı.
Ayvamız var. Ondan sonra elmamız var.
Otur Fatma tatlısıyla da bir birinciliğimiz mevcut.
Sütlü Nuriye'yi biz bütün Türkiye'de biliyoruz.
46 yaşında ustalara kızıp oklavayı eline alıp usta olan bir adam. Şeker hastası bir arkadaşına yapmasıyla başladığımız bir süreç.
İtalya'nın neresindensiniz?
Ben Potenza.
Türkçeniz ne kadar iyi?
Çok benim konuşmak Türkçe çok pazarlık var.
Hep pazarlık.
Pazarlık var.
<laughs>